Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün size Farming'in yepyeni bir bölümünde daha karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Hmm, Bugün zincir aldım. Zincir almaya gideceğiz. Tabii ki de bu canavarla gideceğiz. Çalıştı lan bugün tekte. Şanslı günümüzdeyiz herhalde. Zincir ağaç ağır olduğu için bak gene konuşamıyorum. Bundan gideceğiz. Bunun daha kendine ayrı yok. Bunu bırak ya. Sürüyor sürüyor bir şekilde getiririz. Arkadaşlar az önce ben oynuyordum. Bir anda kayıt kesildi. Ve bütün video çöp oldu. O yüzden ben de yeni video başlattım. Bir şekilde çeker getiririz ya. Lan koç lan lan ne oldu? Koç çarpıldı. Bay bay. Bugün kar yağıyor düne göre fazla ama e, hala kar yeri tutmadı. Yeri tutsun diye bekliyorum ama tutmuyor. İsterim var ya, hiçbir şey olmuyor şu anda ya. Arkadaşlar para biriktirmeyi düşünüyorum. Böyle üç dört milyon biriktirdikten sonra bir tane Case var aklımda. Puma e, iki yüz kırk yazılımlı iki yüz yetmiş işte he, iki yüz yetmiş beygir. Onu alayım diyorum. Ben de çare tükenmez arkadaşlar. Ama tükense de aslında fena olmaz yani. Böyle mi götüreceğiz lan gerçekten? Oğlum bu benden ayrı lan, yılana döndü lan bu. Tıs. Tıs. Gerçek hayatta böyle çekebilirsiniz bunu. Çünkü ağır bir şey değil. Ama bunu tam olarak böyle çekemezsiniz. Bir şey deneyeceğim. Dur dur mal dur dur. Kalk. Kalkmıyor. Hani Kemal Sunal'ın bir film vardı ya, babam sana herhalde. Kaldır. Kalkmıyor kaldır. Kalkmıyor kaldır. O vardı ya, bir an o aklıma geldi. Hoca kaldır diyor, Kemal Sunal kaldıramıyordu. Şş, ee, yavaş.
Zincir gel buraya, yeni evine gel. Lan gel. Oğlum utanma gel. Ha gel galiba. Nereye gitti? Ha zincir yok. Ha tamam. Koş sen. Sen koş, ben de geliyorum. Zincirin benden çektiği ne lan? Da. T traktörün oraya da nasıl attım lan ben? Gel buraya gel. Gel buraya sık oradan. Gel gel gel. Gel. Bir ödül verecek hacı sana, bir ödül verecek mi çalışacağız. Lan gel utanma. Şimdi ben mesela şu halde Z yaparsam herhalde. Yok bunda nasıl lan? O nasıldı? Ha bakın. Vinç takıyor. Bunun tek kötü yanı bu. Yoksa gereken her şey iyi. Hmm. Tarlayın durumu kesinlikle büyümemiştir. Çünkü kışın. Ama yarın kar yağışı var. Var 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 var. Ocağın beşinci haftasına kadar gösteriyor. Zaten bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir haftalık şey gösteriyor sadece. Yani onun fazla yok ama azı yok, fazlası yok. Tamam. O, o nasıl oldu lan? Düştük. O nasıl ileri zıpladık. Şuralar biraz sisli. Daha donduk lan, donduk. Biz yarım saattir dışarıda bekliyoruz. Kaloriferin yanına otur. Koy başına. Evet arkadaşlar, bugün de sizinle birlikte evin, lan oğlum duvarın içini görüyoruz. Neyse, evin içinde bitiriyoruz. Yakışıklı Çağan Karataş'la. Neyse arkadaşlar, ee, bu tarz videoların devam gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.